Kimin nefesinin kesileceğini sadece Allah bilir.
Amenna. Yalnız bildiğim bir şey var. Bu çocuk olayı anlamamış. Adı Korkut. Ama bu masada korkuluk. Hiçbir geçerliliği yok. Öyle değil mi arkadaşlar? İstersen deneyip görelim. Ha? Deneyelim mi? Bakalım o yumruğu vurup oturduğun masaya ne kadar hakimsin. Herkes tercihini yapmakta özgür. Kimin arkasında durursanız onun peşinden gidersiniz. Hodri meydan. Ne oldu? Cevabını aldın mı? Korkut.
Bunun bedelini ödeyeceksin.
Sana sözüm olsun. Gelip elimi öpüp önümde diz çökersen sana benden şöyle fiyakalı bir fistan. Hediye.
Bir daha karşılaştığımızda seni öldürmemem için diz çöküp yalvaracaksın.
Şşş, yavaş. Az önce sesin çıkmıyordu. Ne oldu, bir cesaret geldi sana? Çıkın lan bu evden. Çık!
İstenmediğimiz yerde durmayalım beyler. Hı? Benim evdeki masa daha konforlu. Orada devam ederiz.
İlk aşama tamam. İkinci aşama için ortam müsait. Başlayabiliriz. Abi otur.
Korkut, ne yaptın sen oğlum? Niye izin verdin adamların ejder'e geçmesine? Masa bölündü. Tamam eyvallah, illegale yasakladın da o bunları durdurmayacak. Kendi masalarını kuracaklar.
Abi istediğimiz buydu.
Nasıl yani?
Şöyle ki onların Ejder'in himayesine geçmesini biz istedik. Ki böylelikle bizi karşılarına alınca başlarına neler geleceğini görüp ibret alsınlar diye.